Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Taksim İsmi neydi buranın? Kayseri bunu sil sil olmaz.
Niye aşağı iniyorsun sen? Evet arkadaşlar, Balat'ın renkli evleriyle şurada Rum okuluyla karşınızdayız. Katılımcımız konuk oyuncu ve e, yardımcı oyuncu Kutay.
Ama normalde hep beraber
Türk kahvesi.
video çekiyor mu?
Evet.
Ben vlog çekiyorum.
<laughs> Seninle çekelim. Hep sen bizi çekiyorsun. İletişim kuruyor kardeşi. Şu an inanılmaz yani. Gerçekten. Çok iyi.
Sana kedice
Gel gel.
Yan mı tutayım?
bağırayım mı?
Öyle tut da kamerayı sesi kapatıyorsun sen öyle.
Ha, okey.
Kutay gel. Sen de gel.
Tamam.
Kamerayı sana.
Bak bak bak. E ben de ben.
Hayır, yanlış mı yapmışlar ya?
Yansın dünya.
Biz girebilir miyiz lütfen?
Gel lan.